Arkadaşlar merhaba. Dünyanın hepimizin ortak evi olduğunu biliyor muydunuz?
Sizlerin ortak evimiz dünyamızı daha yakından tanıması ve onunla dostça yaşaması için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak harika bir hikaye seti hazırladık.
Ortak Evimiz Dünya Hikaye Setini çocuk edebiyatı yazarlarımız sizler için yazdı. Çizerimiz sizin için resimledi.
Ayrıca her kitabın sonuna birçok etkinlik eklendi. Birbirinden renkli ve eğlenceli bu kitaplardaki kahramanları çok sevecek, onlarla birlikte birçok yeni bilgiyi öğreneceksiniz. Geri sayımla çevre ve doğa bilincini, kuyruklu yıldız efsanesiyle iklim değişikliğini, atık dağıyla sıfır atığı,
Gerçek zenginlikle tabiat varlıkları ve doğal zenginlikleri, su yolcularıyla su kaynaklarını, umut yüklü balonla çevre kirliliğini.
Anadolu leoparıyla dünya ekosistemini, kayıp haritalarla medeniyetimizi yaşatan şehirleri,
akıllı adayla akıllı şehirleri, yeşil kasabayla yeşil kalkınmayı öğrenecek ve ortak evimiz dünyamızın geleceği için sizler de birer çevre müfettişi olacaksınız.
Dünya çocukların ellerinde güzel.